Ne oluyor lan? Kameraya mı çekiyorsun? Bırak ya şu işleri Mehmet ya, Allah aşkına ya. Sen de. Allah'ım ya Rabbim. Lan. Abo! Muhasebeci arıyor, muhasebeci arıyor. Ya Rabbim. Açmıyorum lan, açmıyorum oğlum. Açmayacağım lan. Lan git, beni delirtme Allah'ım ya Rabbim ya. Muhasebeci deyince elim ayağım titriyor ya. Ne adam ya arkadaş ya. Arıyor, arıyor, sinir ediyor, arıyor, arıyor, sinir ediyor. Allah'ım. Oğlum açmıyorum. Açmıyorum lan. Niye arıyorsun oğlum lan? Açayım ya. Efendim canım abicim. Canını yerim yok abicim. <laughs> Yetişemedim abi vallahi. Yetişemedim, kurban oldum. Maliyeden mi aradılar? He, geleyim mi abi? Tamam abicim. Öptüm abicim, hürmetler abicim. Hadi görüşürüz abicim. Hepsiz maliyeden aramışlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya Mehmet hadi gari, sen de maliyeden arıyorlar, sen resim çekiyorsun ya. Tak tak tak.
Gir. Ne bu şimdi?
Ya kapı kırılmış da kapı varmış gibi yaptım Sait abi böyle. Onun için hayali yaptım yani. Hayali girdim yani.
Ha, çok komik.
<laughs> Sen de tamir ettin şurayı Sait abi ya.
Olur canım. Olur. Kaç yıldır geliyorsun buraya?
Bilmiyorum, uzun zamandır gelmiyorum.
3 yıl oldu. Hayatım, 3 yıl. Bu defteri getirdik, tut diyeyim. 3 yıldır uğra, 5 kuruş para vermiyorsun arkadaş. Ben nasıl tamir ettireyim de koyayım o kapıyı yerine ya?
Sait abi sen söylesen de içsek bir tane.
Çaycımız hasta.
Ya sen de bu kapıyı bir tane yaptır Said abi ya. Doğru dürüst ya. Sanki parayı almış gibi hayali ya. Sen de şu kapıyı yaptır yani. Bir de çok para istiyorum bak onu da söyleyeyim. Said abi muhasebe.
Ben mi çok para istiyorum?
Tabii muhasebe ücreti olarak çok para istiyorum.
Allah Allah.
Ya senin bu aynı tuttuğun defteri 30 liraya 40 liraya tutanlar var Said abi.
Ne?
30 liraya 40 liraya tutanlar var.
Al hayatım defterini. Al bakayım, al al. Heh. Götür o 30-40 liraya tutan dümbelek muhasebeciler var ya.
He?
Onlara götür, onlar tutsunlar. Hadi bakalım. Hadi, hadi güle güle.
Ya Said abi sen de dümbelek diyorsun da adamın 300 tane 400 tane defteri var ama ona bir şey demiyorum.
Bana ne arkadaş?
İyi gideyim ben o zaman.
Benim tarifem bu. Ben tarife dışına çıkamam. Hadi bakayım.
Çay söyleseydin bari bir.
Yürü yürü hadi bakayım hadi. Dümbelek muhasebeciler sana çay söyler.
Diyeceğim Allah'ım. Said abi. Ya şunu tut ya, kadın alayım. Bana burada defter arattırma ya. Muhasebeci arattırma bana ya. Tut şunu ya, ne var ki ya? Gözünü seveyim, sen tut devam et ya.
Bak Hayati. Geçmişe bağlı aile bağlarımız olmasa bir dakika seni burada oturtturmam. Bu defterimi de tutmam. Geçmişe dua et. Heh.
Ya Said abi ya.
Böyle olmaz ki arkadaş. Ayıp ya. Makbuzu ben kesiyorum. Senin yerine KDV'sini, vergisini ben ödüyorum. Ya para almıyorum, usta para veriyorum ya.
Ya çay.
İnsaf ya. Rahmetli babam dedi arkadaş. Oğlum imam ol, imam ol. Keşke imam olsaydım, herifin sözünü dinleseydim ha.
Niye imam olacak ki sen?
Ya imamlık böyle mi? Mevzuat hiç değişmez.
Aa, doğru.
Muhasebecilik öyle mi arkadaş? Her gün yeni bir yönetmenlik, her gün yeni bir mevzuat. Senin yüzünden bu meslekten soğudum, bıktım arkadaş.
Ya sonra çay söyle de içecek Said abi ya.
Çay yok, iş ciddi.
Ne istiyorsun Said abi ya?
Maliyeden aradılar diyorum. Maliyeden.
Ya <laughs> maliye deme ya.
Bir sürü tebligat var, bir sürü ceza var.
Ya Said abi Allah aşkına ya. Vallahi ya hem yapılandırma falan çıkmadı mı bunlara Said abi ya? Mükellef yapılandırması diye bir sürü herkes bir şeyler söylüyor ya.
Ben seni aradım. Hepsinde bilgi verdim. 15 defa yapılandırma çıktı. Senin adına müracaat etti, başvurdu.
Çay söyle de
Peki sen bunların hangisine 5 kuruş ödedin? Hayati, söyle bak.
Ya Said abi mükellef yapılandırması deyince bana yapı veren olmadı ki.
Ne?
Gözünü seveyim mükellef yapılandırması.
Ne yapısı ya?
Ya mükellef bana yapı verecekler ki ya gözünü seveyim ben yapı bekliyorum öyle. Devlet bana yapı verecek zannediyor.
Ha. Sen yapılandırma deyince yapı anladın öyle mi?
He bana bir yapı verecekler zannediyorum.
Allah Allah, Allah Allah.
Said abi gözünü seveyim yani ya. Yapı veren olmadı hiç.
Her şeyi hayali yapıyorsun, her şeyi. Tiye alıyorsun bak, başın belada diyorum.
Ya Said abi.
Ben seni yeterince uyardım ama senin adam olacağını.
Ya gözünü seveyim sinirlenme ya. Sen sinirlenme, yaparız hallederek ya, gözünü seveyim ya.
Ya nasıl sinirlenmeyeyim arkadaş?
Bak ya sinirlenme Said abi. <laughs> Çay söyle de içek.
Çay yok.
Ya bak hele sana bir şey anlatacağım bak. Bir fıkra geldi aklıma. Mükellef değil ki aklıma fıkra geldi. Allah aşkına kızma dur. Ya kızma kurban olayım kızma.
Hayda.
Şimdi ya Said abi tamam hallederek gözünü seveyim ya.
İşimiz fıkra mı?
Hallederek ya. Kızma.
İyi ya tamam anlat ya.
Ya şimdi şebek var ya şebek, maymunların şebekleri var ya.
He.
Bu affedersin kıçı açık şebekler var ya.
He.
Ailesiyle almışlar ormana girmişler. Ormanda geziyorlarmış böyle. Ormanda bir bakmış ayının bir tanesi bir kaçıyor, bir kaçıyor, bir kaçıyor ama şebek demiş ki dur demiş ayı kardeş demiş. Nereye kaçıyorsun böyle demiş. Ayı şöyle bir bakmış. Ya sorma demiş şebek kardeş. Ormana demiş bir tane maliyeci geldi. Bir kürk vergisi çıkarttı. Şimdi bende kürk, avratta kürk, bebede kürk. Onun için ondan kaçıyorum demiş. Koşmuş. Ondan sonra şebek, çay söyle de çek.
Allah Allah.
Ondan sonra şebek ailesiyle beraber yolda yürürken bakmış ormanın içinden leylek kaçıyor. Leylek. Hemen leyleği durdurmuş. Leylek kardeş nereye kaçıyorsun demiş. Ya sorma demiş. Ormana bir maliyeci geldi. Yazlık ev vergisi çıkarmışlar. Bende ev, avratta ev, çocukta ev. Herkesten vergi alıyorlar demiş. Ev vergisi demiş. Kaçmaya başlamış. <laughs> Said abi gidiyor. <laughs> Şebek azıcık daha yürümüş böyle. Bakmış ki yerde kaplumbağalar gidiyor böyle bıngır bıngır. Çay söylesen de içsek Said abi.
Ya kardeşim şu fırağını anlatayım mı?
Ya tamam. Kaplumbağalar vıngır vıngır gidiyor. Şebek hemen demiş ki kaplumbağa kardeş, kaplumbağa kardeş nereye kaçıyorsunuz demiş. Kaplumbağa şöyle durmuş. Ya sorma demiş şebek kardeş. Ormana bir tane maliyeci geldi. Ev vergisi çıkarttı. Benim sırtımda ev, avradın sırtında ev, oğlanın sırtında ev, ondan kaçıyor demiş. Öyle deyince şebek avradın elinden tutmuş. Oğlanın da elinden tutmuş. Bir kaçmaya başlamışlar ama. Nasıl?
Bunlar da kaçıyor.
Bunlar da kaçıyor.
Maymunlar da kaçıyor.
Maymunlar kaçıyor. Kıçı açık maymun kaçıyor böyle.
Allah Allah.
Koşarken koşarken birden durmuş. Demiş ki lan ben niye kaçıyorum demiş. Benim kıçım açık. Avradın kıçı açık. Oğlanın kıçı açık. Niye kaçıyorum demiş. <laughs> Çay söyle diyecek.
Çok komik değil mi?
Ya insan hayali de olsa güler. Şu da sana fırla anlatıyor Said abi ya. Allah'ım yarabbim ya.
Hayati neyin hayalisi?
Ya vallahi ya.
Allah Allah. Ya başın belada diyorum, başın belada.
Ya Allah.
Hapis yatacaksın, hapis.
Ya Said abi <laughs> sen hapis mapis deme bak. Sinirleniyorum bana böyle bir şeyler söyleme bana. Said abi ya.
Ya nasıl söylemeyeyim, gerçek bu, mali şubede aranıyorsun ya.
Ya varım bak.
Bak bu kadar evlat.
Varım ben. Ya bana mali şube deme Said abi ya. Sinirleniyorum, korkuyorum Said abi ya. Ben bunu...
Ben sana gerçekleri söylemek zorundayım arkadaş.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Allah Allah.
Söyle ne söyleyeceksin?
Eli kulağında bundan sonra rahat gezemem sokaklarda sen, tamam mı?
Söyle. Allah'ım yarabbim.
Ya dur oğlum. Ya ne yapayım? Allah Allah.
Mali şube deme. Mali şube deme bana. Bana mali şube.
Ya.
Sus. Ya şaka yaptım ya.
Sen ne yaptın ya?
Şaka yapıyorum Said abi. Şimdi mali şube falan dedin ya. Ben böyle üstümü yırtıyorum ki para vermeyeyim acısınlar diye, anlıyor musun?
Kime acıyacaklar yavrum?
Ya bana acısınlar diye yapıyorum. Şaka yapıyorum ya.
Ne olacak acıyınca?
Ya belki cezayı kaldırırlar Said abi.
Allah
Karnım ağrıdı ya. Bunu ben ciddi söylüyorum ya. Korkma korkma, ben böyle bak.
Allah.
Sen söyle desek Said abi ya.
Estağfurullah, tövbe. Yani şimdi seni böyle görünce sana ceza yazmayacaklar öyle mi?
Ya ne ya? Ya acısınlar diye yırttım Said abi.
Cezaların yazılmış bile, bak ben de sana bir fıkra anlatayım.
Anlat. Bak gördün mü? Bak benim safhaya geldin şimdi. Anlat anlat da gülek bakayım. Hadi bakayım.
Bakalım safhaya geldik mi gelmedik mi?
Evet.
Kızın biri evlenecekmiş.
Sen söyle diyecek.
Dinle fıkrayı dinle.
Tamam.
Evlenecek kız varmış mahallenin imamına. Hocam demiş, bir haftaya kaldı. Benim düğünüm olacak. Düğünümde gelinliğimi kısa mı giysem, uzun mu giysem? Hoca düşünmüş ya, böyle bir saçma soruya nasıl cevap vereyim? Dönmüş kıza, evladım, kısa da giysen, uzun da giysen değişen bir şey olmaz. Her şey olacağına varır. O yüzden hayatı üstünü de yırtsan, başını da yırtsan, saçını da yolsan, kıçını da yırtsan yiyeceğin ceza belli.
Ana bana girecek belli diyorsun yani Said abi.
Aynen öyle.
Gözünü seveyim ya, böyle şey olur mu ya? Gözünü seveyim Said abi ya.
Olur olur. Sen devlete vergini verme.
Sen söyle diyecek ya.
Ondan sonra yolundan suyundan elektriğinden yararlan. Burada gel ahkam kes. Her şeyin hayali. Böyle şey olur mu arkadaş ya? Mecbur bunun bir bedeli olacak. Bak şimdi. Bunca evrak mali polisten, sigortadan ve maliyeden. Şöyle yapalım. Sen işin ciddiyetini hala kavrayamadın. Sana işin ciddiyetini ben buradan güzelce anlatayım.
Ya Said abi gözünü seveyim ya.
Şöyle maskeni tak, şöyle yanıma gel.
Ne bakayım?
Maskeni tak, şöyle yanıma gel. Biz burada incelememizi yapalım.
Hemen bakayım Said abi.
Hadi. Evet.
Bu ne lan?
Maske dedin ya Said abi, maske taklidi yok dedin ya.
Allah'ım yarabbim. Sen bana sabır ver. Ben sana o maskeyi mi dedim aslanım? Bak bak bak. Bak bu sağlık maskesi mübarek.
Ya ne bileyim ben de bir yere gidecek zannettim, gözünü seveyim hadi heves.
Yok bir yere gittiğimiz, tak şu maskeni ya.
Tamam onu takarım, tamam takarım ya takarım.
Allah Allah.
Said abi gözünü seveyim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne var şimdi, ne var Said abi, hadi bakayım ne var?
Bak bu evrakları inceleyeceğiz. Senin geçmişten bu tarafa ne kadar cezan varsa neyden kaynaklı bunları inceleyeceğiz. Sen işin ciddiyetini kavra. Oturma!
Niye oturmayayım ya buraya?
Oturma arkadaş, yanlış anlaşılır ya.
Ya niye yanlış anlaşılsın Said abi, kucağıma oturmuyorum ki ya, şuraya oturuyorum Allah'ım ya Rabbim. Ya.
Ya oturma!
Niye ya, niye oturmayayım Said abi?
Bak şimdi sen oraya oturduğun zaman otur.
He? Aha.
Ne oldu? Yakınlaştık.
He?
Samimi olduk.
He?
Samimi olunca işleri ben sana anlatamam işin ciddiyetini. Anlatabildim mi? İş ciddi diyorum.
Anladım.
Ayağa kalk. Bak uzaklaştık. Resmi olduk.
Ya tamam Said abi.
İşimize odak. Oturma!
Ya tamam Said abi, kurban olayım ya. Çay söyle de içek gidene ya.
Resmi olduk. Bırak çayı şimdi.
Tamam çay söyle de içek ya.
Çayı bırak şimdi. İşin ciddiyetini kavra. İnşallah buradaki vergi numaran da doğrudur.
Doğru doğru Said abi, hepsi doğru lan. Söyleyeyim yaz oraya canım, söyle ya.
Peki söyle bakayım.
125 255 325 485 765.
Evet. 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 Tövbe estağfurullah.
Aman neyse Said abi oradakini yaz işte ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya ne bileyim işte oradakini yaz işte ya. 100 tane numara var bende ya.
Tamam ben buradan girerim. Ha. Evet. Hayati Hayali Bey. Geriye gidelim. Bakalım şurada ne varmış. Görüyorsun değil mi? Bak. Ne diyor? Alsat Leblebici Limited Şirketi.
Onu kapattık kapattık Said abi. Bizim önceki dümbelek muhasebeciyle beraber kurduyduk. Onu avradın üstüne yaptık onu biz. Öyle bir şirket yok. Bende yok Said abi o şirket. Onu kapattık biz.
Ha, senin üstünde değilmiş.
Yok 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 Said abi yok. Onu kapattık.
Eski muhasebeci mi?
Eski dümbelek muhasebeci diyorsun ya, ondan beraber yaptıydık onu.
İyi, peki.
<laughs>
Devam edelim. Evet. Sarı Leblebi Limited Şirketi.
Onu bizim oğlanın üstüne devrettik Said abi. Onu da bizim önceki dümbelek muhasebeciyle yaptıydık. Çay söylesen de içsek Said abi ya. Onu da devrettik devrettik. Oğlanın üstüne devrettik Said abi onu.
Bu da oğlanın üstünde.
He.
Bakalım. Bu ne ya?
Allah Allah, isme bak. Vurkaç Leblebici Limited Şirketi.
Ya Said abi.
Vurkaç. Bu ne biçim isim ya?
Ya Vurkaç onu yanlış anlaşıldık ya. Biz önceki dün melek muhasebeci adını böyle koyak dedi. Vurkaç oldu, o yanlış anlaşıldı. O yanlış oldu Said abi ya. Onlar yanlış yani ya.
Şimdi böyle bir şirket yok mu şimdi?
Yok yok, onlar kapandı. Onların hepsi kapandı. Önceki bütün melek muhasebeciyle yaptık, hepsini kapattık Said abi.
Ha.
Çay söyle sen de içsek Said.
Peki Hayati. Sen benden önce kaç muhasebeciyle çalıştın?
Vallahi çay söyle sen de içsek diyorum Said abi ya.
Sen çay mayı bırak. Ciddi ciddi konuşuyor şurada.
Ya ne bileyim kaç tane çalıştım, bilmiyorum kaç tanesine çalıştıysa.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum, bilmiyorum. 7 mi 8 mi öyle bir şey hatırlamıyorum ya.
Allah bilir, bunlara da 5 kuruş para vermedim.
Beni aramadılar. Said abi arasalar takır takır parasını verirdim.
Ben aradım da ne oldu kardeşim ya?
Ya tamam verecek ya, verecek Said abi, kurban olayım verecek ya.
Aramadılar diye onları suçluyor. Allah Allah.
Verecek ya.
Verirsiniz, verirsiniz ha. Anlaşıldı. Sen bunlarla tam olarak ne iş yaptın?
Leblebi ihraç ettik.
Dışarıya.
Tabii.
Bakalım.
Leblebileri ihraç ettik Said abi.
Ha, leblebi ihraç etmişsiniz.
Evet.
Doğru. Ama geri almışsınız gözüküyor.
Ha onu şey Said abi. Biz leblebileri ihraç ettik. Onlar bize geri gönderdiler. Biz tekrar onlara şey yaptık. Geri gönderdik.
Geri gönderdiler tekrar. Bak, evet, doğru.
He.
Ama en son gene sizde gözüküyor.
Ha doğru. Bize gözüküyor. Niye? Biz bunlara leblebileri gönderdik Said abi.
Ha.
Bunlar leblebileri saymışlar. Leblebi eksik çıktı.
Leblebileri saymışlar.
He, eksik çıktı.
Eksik çıktı.
Geri geldi leblebiler. Biz eksikleri tamamladık. <laughs> Ya bu resim geliyor. Said abi tamamladık. Biz geri gönderdik onlara. <laughs> Çay söylesen de içsek.
Gül gül.
<laughs>
Gül gül sen gül. Bak. Hayati.
He.
Siz tam olarak benim anladığım. Net. Hayali işler yapıyorsunuz.
Aa, aa, Said abi lütfen, lütfen.
Ha.
Biz mesleğinde gururlu insanlarız. Resmi bir şekilde her şeyimiz resmi bizim. Lütfen bizi öyle söyleme.
Allah Allah.
Tabii, tabii.
Aa.
Hatırla sayılı müşteriyiz biz böyle.
Öyle mi?
Tabii, tabii Said abi sen söylesen de içsek diyorum sana.
Ben sana çayı birazdan söyleyeceğim. Sen daha hala işin gırgırındasın. Mali polis seni arıyor.
Ya.
Bunca zaman seni güzelce idare ettim. Mümkün olduğunca senin düzelmeni bekledim. Mahpuslar kesme KDV'lerini ödedim. Ama yeter.
Ya.
Benim de bir şerefim, namusum var. Ben düzgün çalışan bir muhasebeciyim. Senin yüzünden ben mesleğimden olamam. Milletime de zarar verilmesine, devletime zarar verilmesine de izin vermem.
Ya Said abi.
Sen gelmeden önce dinle beni. Sen gelmeden önce mali polisi aradım. Birazdan gelip seni götürecekler. Derdini onlara anlatırsın.
Ya Said abi gözünü seveyim ya.
Ben anlamam.
Bari bir çay söyle de içek ya.
Ya ne çay, ben sana hapis yatacağım diyorum ya.
Ya Allah'ım yarabbim ne bari şöyle yarabbim diyorsun ya.
Allah Allah. Ben sana hapis yatacaksın diyorum.
Yaraştırıyorsun ya.
İş ciddi diyorum.
Allah'ım ya.
Buyur kardeş.
Merhabalar. Mahalli polis. Hayati Hayalioğlu burada mı?
Benim oğlan olur o ya.
Ben kimlik görebilir miyim?
Tabii tabii.
Bakayım.
Tabii buyurun. Kimliğimiz var bizim memur bey.
Bu sahte.
Ha pardon, o şey, o yanlış oldu. Şunu alın.
Bu da sahte.
Ha, o zaman şunu alın. Bakın şuradan beğendiğinizi alın. Hangisini isterseniz memur bey. Yani
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Said abi ne oluyor gözünü seveyim yani.
Sana söyledim. Sana bunlar ev.
Bu işi biz şubede çözeceğiz.
Ya ne şubesi ya? Ne şubesi abi gözünü seveyim. Memur, Said abi gözünü seveyim.
Düş önüme. Düş önüme. Düş
Ben bunları sana
Nerede bu devlet?
önüme.
Bu
anlatmıştım.
Düş önüme.
millet nerede? Devlet nerede? Millet nerede? Said abi.
Güle güle Hayati.
Yapma. Çay söyleseydin bari ya. Bir de çay söyleseydin Said abi.
Güle güle Hayati.
Çay söyleseydin.
Kapat.